Size Hunger Games'e girmeyi göstereceğim. Kodunu yazıp gireceğiz şimdi. Buraya 15.0'da yapıyoruz bunu. Buraya sg.lbsg.net yazıyoruz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben HG yazacağım. ADC diyorum. Ve burada çıktı gördüğünüz gibi. Ama giriyorum. Bu kadar arkadaşlar, bu şekilde serverda lag var. Şöyle giriyoruz. Burada yer var ya işte bak. Şöyle yeşil olanları tıklayınca, şöyle şunun gibi yeşil olanları tıklayınca girmiş oluyoruz. Bu bir yani mesela göstereyim ben size, böyle gireyim. Bakın gördüğünüz gibi şu an Hunger Games diyeyim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde Hunger Games'e girmeyi gösterdim size. Görüşürüz.